Fenerbahçe'nin internet sitesinde yer alan bilgiye göre Berisha ve misafirleri stat gezisinin ardından, Maraton Fenerium mağazasını ziyaret etti. Sarı lacivertli taraftarlarla ziyarette bir araya gelen Berisha, hatıra fotoğrafı çektirdi. Taraftarlar, mağazadan aldıkları ürünü de futbolcularına imzalatma fırsatı buldu. Fenerbahçe T V'ye kısa bir açıklama yapan Berisha, "Kız arkadaşım ve Almanya'dan gelen arkadaşlarım ile birlikte stadımızı gezdik. Hem benim hem de onlar için çok güzel bir gezi oldu," dedi. Spor Toto Süper Lig'de Galatasaray ile yirmi bir Kasım Pazar günü oynayacakları maça da değinen Berisha, "Galatasaray ile oynayacağımız derbi için yoğun şekilde çalışıyoruz. Maçı kazanmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Çok heyecanlıyım, umarım güzel bir sonuçla döneriz," ifadelerini kullandı. Takvim'in haberine göre, sabah yedide Samandıra'ya ayak basan Portekizli teknik adamın bazı geceler tesislerde kaldığı öğrenildi. Rakibi Galatasaray'ın bu sezonki tüm maçlarını izleyen Vitor Pereira, sarı kırmızılı ekipteki futbolcuların tüm artı ve eksilerini, yenilen ve atılan gollerin analizlerini hazırlattı. Hazırlanan bu raporu futbolcularına dağıtan Vitor Pereira, tüm futbolcuların bu raporu ezberlemesini de istedi. Antrenmanlardaki taktik çalışmalarında bu rapor doğrultusunda yapıldığı, Pereira'nın Galatasaray derbisinin sezonun en kritik maçı olarak gördüğü ifade edildi. Fenerbahçe'nin bu maçı kaybetmesi durumunda Vitor Pereira'nın durumu daha da kritik hale geleceği iddia ediliyor. Fenerbahçe'nin Macar stoperi Attila Szalai'nin Avrupa'nın devlerine transfer olacağı ile ilgili haberlerin ardı arkası kesilmiyor. İki hafta öncesinde İngiliz The Sun gazetesi, Szalai'ye Chelsea'nin talip olduğunu öne sürerken, Londra ekibinin bu oyuncu için yirmi milyon euroyu gözden çıkardığını yazmıştı. Antonio Rüdiger'in takımdan ayrılmasına kesin gözle bakılan Chelsea, bu oyuncunun yerine Thomas Tuchel'in Szalai transferini bitirilmesini istediği ifade edildi. yirmi üç yaşındaki stoperle ilgili haberler İspanyol basınında geniş yer bulmayı başardı. A S gazetesi, Chelsea ile sezon sonu sözleşmesi bitecek olan Rüdiger'in Real Madrid ile el sıkıştığını ve Chelsea'nin Alman futbolcunun yerini Fenerbahçeli futbolcu ile doldurmak istediğini okuyucuları ile paylaştı.